Hı. Bu normal su. 1 litre.
Bu da kalsiyumlu bir malzeme.
Evet, bu da kalsiyumlu bir malzeme. Şimdi.
Şimdi bunu döküyoruz. Oo.
Hepsini dök. Tamam.
Hala içinde olabilir.
Şimdi
İyice suyla karışana kadar karıştırıyoruz.
tamamen o beyazlıklar kaybolana kadar yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi suyumuz şeffaf bir hal aldı. Evet arkadaşlar, iki tane şey seçtim. Birisi geyik, biri ördek. Bunlar da renkleri. Bu sarı ördek için. Sonra bu ikisi için, bu da ikisi için. Tabi bu turuncu, bu da siyah. Şimdi sıkmaya başlayayım.
Hı.
Tamam, şimdi ise içini boyamaya geç.
Evet.
Tamam, bunun böyle gözükmesi lazım zaten, değil mi? Böyle.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar diğerini de yapıyoruz.
Hemen onu da yapalım. Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar direkt suyun içine koyuyoruz.
Tamam. İçinde duracaklar değil mi? Tamam.
Evet.
Diğerini de bırakalım.
Başlıyorum. Şimdi diğer tarafa da sıkalım. Şimdi arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şöyle yaptık bunu, pembeyle doldurduk. Şimdi ise bunu hemen suya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik şimdi bunu yaptık. Bunun videosunu çekemedik. Şimdi bunu da koyuyoruz.
Bunu şöyle sığdırabiliriz. Şu yana, bunu bu yana, şu da şu yana. Son bir tane daha sığabilir belki. Bir tanecik. Evet arkadaşlar, kalıbından çıkarıyoruz ve suyun içine bırakmaya devam ediyoruz.
Tamam. Diğerleri biraz daha dursun hele.
Bu çıkmış kendiliğinden. Son bunu çıkarabilirim.
Zehra, Zehra.
Bu güzel olmuş bu arada.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi de sertleşmelerini bekliyoruz. Akşamdan sabah kadar beklettik. Şu ana kadar en düzgünü yunus balığı, en güzel kelebek ve en sert olan da ördek. En yamuk yumuk olanını göstereyim. Dın dın. Yamuk yumuk. Yengeç de aslında düzgün duruyor.
Şu ekoroz.